Ormanın içindeki yollar karla kaplanmıştı. Bembeyaz örtü ağaçların dallarını ağırlaştırmış, sessizliği örtmüştü sanki. O gün ormanda küçük bir kız çocuğu yürüyordu. Saçları altın gibi sarı, gözleri gökyüzü kadar maviydi. Başında gri, örgü bir bere, sırtında kalın, kahverengi pelerin gibi bir palto vardı. Minicik ellerinde ise birkaç kibrit, soğuktan titreyerek yürüyordu. Etrafta kimsecikler yoktu. Sadece karın çıtırtısı ve onun adımları. Durdu. Bir ağacın altına oturdu. Kollarını dizlerine sardı. Üşüyordu ama gözlerinde bir parıltı vardı. Merakla karışık, incecik bir umut. Küçük bir kibrit çıkardı cebinden. "Sadece bir tanecik," dedi kendi kendine. Kibriti yaktı. Alev parladığında bir şey oldu. Gözlerinin önünde soğuk karlar eridi, yerini sıcacık bir odada yanan bir şömineye bıraktı. Alevin sıcaklığı yüzünü aydınlatırken hayalinde o odada oturduğunu gördü. Ellerini ateşe uzatıyordu. İçi ısındı. Ama kibrit sönünce her şey kayboldu. Orman yeniden sessiz ve soğuktu. Bir kibrit daha yaktı. Bu sefer gözlerinin önünde bir masa belirdi. Ahşap bir masa, üstünde buharlı çorbalar, taze ekmekler, sıcak turtalar. Karnı acıktı birden. Hayali öyle gerçek gibiydi ki sanki o sofrada oturuyordu. Ama alev sönünce masada kayboldu. Üçüncü kibriti yaktığında gözleri parladı. Bu sefer annesini gördü. O sıcak yüz, o sevgi dolu kucak. Annesi onu sarılıyordu hayalinde. "Anne," dedi usulca, sesinde titreyen bir mutluluk vardı. Kibrit yanarken gözlerini kapatıp hayaline sarıldı. Ama sonra kibrit söndü. Geriye yalnızca karanlık kaldı. Elinde bir tek kibrit kalmıştı. "Bu sonuncusu," dedi sessizce. Son kibriti de yaktı. Fakat bu sefer alev sönmedi. Parlayan ışık onu sarmaladı. Kar taneleri yıldızlara dönüştü. Kız hafifçe havalanmaya başladı. Soğuk orman uzaklaştı. Etrafında ışıklar dans ediyordu. Gökyüzüne doğru yükseliyordu artık. Yanında annesinin silüeti belirdi yeniden. El ele göğe doğru yükseldiler. Birlikte, sessizce, huzurla. Ve ormanda bir ağacın altında, yerde minicik bir kız çocuğunun izleri kaldı. Yanında sönmüş bir kibrit ama havada hala o son ışığın sıcaklığı vardı. Tıpkı küçük kızın kalbindeki umut gibi. Bu bir masaldı. Belki hüzünlü ama büyülü. Çünkü umut en karanlık gecede bile bir kibrit alevi kadar parlak olabilir.